Adayımız, Kepez Belediye Başkanımız, çok kıymetli kardeşlerim, büyüklerim, ablalarım, bu güzel, nazik davetinizden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Adıyaman geliniyim. Aslında şunu söyleyeceğim. Besni, eşim Besni'li. Adıyaman aldı mı gelini yapmaz, misafir etmez, kızı yapar. Biz de Besni'nin kızı olduk. Sağ olsun kıymetli bakanımız, çok değerli büyüğümüz Ahmet abimle biz o asrın felaketi dediğimiz Adıyaman'da içine alan o büyük felakette bir arada çalıştık. Rabbim bir daha bize bu zorlu süreci yaşatmasın. Yani çok büyük acılar yaşadık. Ben de görümcelerimin de iki tane evi yıkıldı orada. Ailemizin bir vefatı olmadı ama çok derin acılardı. Acımızı biz de burada tabii Antalyalı olarak çok büyük ev sahipliği de yaptık. Hatay'dan, Maraş'tan kardeşlerimiz geldi, burada misafir ettik. Bizler bu birlik ve beraberlik duygusu içerisinde olduğumuz süre içerisinde Türkiye'nin önünde hiçbir engel kalmayacaktır. Evet, bunu biz genel seçimlerimizde de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdiğimiz teveccühle öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bizlere gösterdiğiniz teveccühle bizleri meclise milletvekili olarak gönderdiniz. Ben de sizlerin bir kızı olarak Antalya olduğu kadar bir o kadar da Adıyaman'ı temsilen orada bulunmaktayım. Tüm Adıyamanlı kardeşlerim, abilerim, gerçekten öyle. Yani inanın o Besni'de ben bir aya yakın Besni'de çalıştım ama o Besni'de, o şıra pazarının olduğu yerde yılda 2 kere 3 kere Besni'ye giderdim. O kadar kötü oldum ki daha hala düşündükçe gözlerim doluyor. O yüzden her zaman sizin yanınızdayız. Ben hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun.